Bayram ikramiyesi açıklanacak. Beklentiniz nedir efendim? Düşünceniz nedir?
3,5.
Ne kadar olmalı?
3500. 3500.
3500 yeterli mi?
Yeter tabii. 3500.
Bu millete çoktur.
Harca, bozdursun bozdursun harcasın. Reis öyle dedi. Başkaları olsa şimdi bu başkaları 5000 lira olsun 10 bin lira olsun diye beklermiş.
Ya 20 de olsun der de.
20 lira.
Çok duydum efendim.
Ya hiç vermese ne olacak? Ne yapacaksınız? Hiç vermese ne yapacaksın? Var mıydı daha öyle? Kılıçdaroğlu çıkartmadı mı bunu? 3500.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ne kadar olmalı efendim?
Ya ne kadar?
Geçen sene 3000 liraydı. Sizce ne kadar olmalı?
Maaşlara yapılan artıştan fazla bir artış yapmazlar.
İşte o da 3500. 3457, 3500.
Yapmaz.
Hiç vermesin. Ben reisin yerinde olsam hiç vermem. Para yok ya. Hazine boş.
Ne para yok?
Hiçbiri beklentim yok. Verilmeyecek çünkü. Yani bu şartlarda veremezler zaten. Ülke ekonomisi belli zaten.
Sizce ne kadar olmalı?
Ya sadece bayram ikramiyesine yönelik değil ki bu, bir geçim sıkıntısı var ortada. Bir seferden ne olacak ki? 10 bin verse, 20 bin verse ne olacak? Yani insanların ihtiyaçlarını karşılamıyor. Biraz rahatlatır ama günü kurtarır. Kalıcı bir çözüm değil asla.
Allah'tan, devletten razıyız biz hemşerim. Hiç yoktu eskiden, ben 37 sene çalıştım. 37 sene her siyasiyle çalıştım. Sonradan bir para çıkardılar. Bu resmiyette yok zaten bu para. Öyle hediye gibi verdi. Adama ne diyeceksin şimdi sorarım.
Bir şey beklediğimiz yok artık bu. Sadece umutsuzluk var.
Benim hiç umudum yok. En az 10 lira verecekler ki bir insan bir kurban alsın, ikisini birleştirsin. Başka bir diyeceğim yok. Vermezler bunlar da. Yapacak bir şey yok.
Bin vermişti, hiç olmazsa 10 bin vermeli. En az 10 bin olmalı çünkü şartlar o kadar ağır ki. Buralarda vakit öldürüyoruz evladım parasızlıktan.
En fazla 3500 yaparlar. Ama bizim istediğimiz gönülleri bolsa versinler 10 bin lira.
Hiç olmasın. Verdiği para yetiyor, artıyor, artırıyoruz. Kuğulu Park'a geliyoruz, bankta oturuyoruz. Gerek yok ya artırmasına falan. Vermese de olur yani. 3 uçakla gideceğine 6 uçakla gitsin.
Olmaz deniyor ya Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanım diyor ki itibardan ödün verilmez. Benim itibarım onun itibarı. O beni temsil ediyor.
Evet.
3 uçakla değil 5 uçakla gitsin.
Halkın simit çay deniyor değil mi? Ya bu insanlara bakın, etrafınıza bir bakın. Siz de röportaj yapıyorsunuz. Kaç kişi bir simit yiyebiliyor? Bakın burada hep emekli insanlar, oturanlar. Kaç tanesinin elinde bir simit görebiliyorsunuz? Artık bu bile lüks oldu. Ya bu insanlar çocuk okutuyorlar, eğitim masrafı. Kira ödüyorlar, emekli maaşı ödenen kiraların altında. Kiralar kaç kat olmuş? Ya bunun hangi birine çözüm bulabileceksiniz ki?
Hiç beklentim yok ya. Ne kadar da verseler yetmesi mümkün değil. Ya. En azından bir asgari ücret kadar olmaz.
Bizim emeklilikten hiçbir beklentimiz yok zaten. Emekli parasını hiçbir zaman evden dışarı çıkarmıyoruz zaten. Çalışarak ancak kendimizi tedarik ediyoruz. 20 de olsa yeterli değil ama ne yapalım, 20 bin lira, 21 bin lira civarında olmalı.
Yani enflasyonun bu ortamında bayram ikramiyesi 3000 lira olması alay etmek gibi bir şey.
Geçen sene 3000 liraydı. Bu sene değişebilir mi? Değilse de yeter mi?
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Bakalım göreceğiz.
Yani ekonomik durum hepimiz tarafından bilinmekte. Basın kuruluşlarında söylenene göre 3,5-4 milyon civarında bir emekliliği.
Sizce yeterli mi?
Eşimle 14 Şubat'ta ben normal bir lokantaya yemeğe gittik. 960 lira para verdik. Yeterli mi? Bir çiçek aldım hanıma 200 liraydı. Bir tek gül.
Vallahi beklentimiz 5000 lira olabilir diye düşünüyoruz.
Devlet ne uygun görürse onu biz hayır diyemeyiz yani.
Beklentiniz nedir peki?
Vallahi
Sizce ne kadar olmalı bayram ikramiyesi?
bana göre bir yarım maaş olması bence gönlünden geçen bir şey. Ya da çeyrek maaş da olabilir. Yani 2000 lira, 3000 lirayla artık bir şey dönmüyor. Yani bayram bayram gibi yaşamak istiyorsak en azından bir 7-8 lira olması, ama onda devletin gücü belli, ortamı, dünyanın durumu da ortada. Hani bunu da verin demen de bir şeyi yok, ısrar edemeyiz yani. Devlet ne uygun görürse. Ama benim gönlümden geçen bir 7-8 olmasını beklerdim.
Beklediğiniz miktar nedir peki?
Maaşların üçte biri veyahut da en aşağı 8 bin, 7 bin o civarında çocuklarına, tanıdıklarına, torunlarına bir şeyler alabilecek bir şey olabilecek miktar olmasında büyük bir fayda var. Yani bugün 3 bin lira, %100 yapsan 6 bin lira. Yani şimdi bakıyorsunuz dün aldığınız malzeme 10 kat artmış, yani geçen sene aldığınız bazı ürünler. Onun için çok cüzi kalıyor, yani %50 de olsa 4500 lira der. O da çok cüzi bir miktar kalıyor. Yani ferahlatmaz, yani en azından bir nefes aldırtmak için yani 7000 8000 altında olmaması lazım hiç olmazsa.
Yok, hayır, hiç bir beklentim yok. Fazla bir şey düşünmüyorum. Paramız az gelecek. İlkbahardan sonra da yaz gelecek. Hiçbir yer vermez bize şu Tunalı'nın tadını. Sorsanız acaba kaç kişi bilebilir Tunalı'nın eski adını? Tunalı'da tanımıştım bana güzel kadını. Şimdi ise anmak bile istemiyorum adını.
Çok güzelmiş efendim. Kimin şiiri?
Bu benim öz ve öz benim şiirimdir.
Kanalımıza abone olmayı, varsa yorumlarınızı iletmeyi ve bizi beğenmeyi unutmayın.